Hepinize merhaba arkadaşlar. Project Zomboid'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 60. günde kalmışız. Şöyle önceki bölüm ne yaptık? Kısa bir özet geçeyim. Lahanalarımız olmuştu. Onları almıştık. Şöyle iki tane de buzdolabı getirmiştim eve. Niye diye soracaksınız. Artık bu buzdolabı yetmez. Bayağı bir dondurucu da lazım. Çünkü lahanaları donduracağım. Şimdi kullanmayacağım onları. Öyle takılacağız. Meyvelerimiz, sebzelerimiz yavaş yavaş oluyor. O yüzden bayağı 2-3 tane daha buzdolabı alırım eve. Şu anlık lazım değil ama 2-3 tane daha getireceğim. Şimdi bu bölüm ne yapacağız onu anlatayım. Bu bölüm şu arabayı tamir ettireceğim. Şöyle şurada bir tane şey vardı, otopark. Şurada mıydı? Şu taraflarda bir tane, ha, şurada olması lazım. Otopark var. Orada bayağı bir araba var. Oraya götüreceğim, arabayı tamir edeceğim. Dur bekle bir dakika. Hemen gidelim hatta. Yanıma yemek alsaydım keşke. Tencereyi mencereyi bırakayım, yanıma yemek alayım, ondan sonra gidelim. Burada şey olması gerekiyor. Yedek motor parçaları. Tamam, onu alalım. Tamamdır. Şöyle gidelim. Motoru tamir edeceğiz. İngiliz anahtarı falan da gerekiyor. İnşallah yanında vardır. İngiliz anahtarımız var mı? Var, tamam. Güzel. Arabayı tamir ettireceğiz. Metal işlemem olsaydı güzel bir modifiye çekecektim de metal işleme lazımmış şey için. Modifiye için. Ben tamircilik sanıyordum. Şöyle yemekleri nereye koymuştum ben? Şuradan alalım. Birkaç tane alalım. Yes be. Ben okumadım sanıyordum. Aa dur, geçtik. Otopark geçtik. Zombiler olmasaydı da iyiydi. Neyse, sıkıntı yok. Ne kadar bu şehirde kalacağımı bilmiyorum. Belki full burada kalırım video sonuna kadar diyorum. Oyun sonuna kadar. Belki de bilmiyorum. Takılırım öyle. Dur biraz daha arkaya getireyim. Bu kadar yeter. Şunları bir öldürelim de. Palamız yanımızda. Üstümüz kanlı olacak biraz ama. Şunları bir öldürelim. Sonrasına bakarız. Sen de gel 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 gel. Hızlı gelin. Benim ritim kaşıyor. Hızlı gelin. 123 vurdu bakın. Pala çok iyi ya. Biraz da fitness kasmam lazım benim tabi de. Onlar şu anlık değil. Gel gel gel. Onda polis yeleği mi var? Aynen. Bir de ben üstümü falan değiştirmem lazım. Hep yırtıldı mırtıldı şey oldu. Şöyle yanıma çekeyim de zombileri. Gelen gelsin. Şuradan bir tane yiyelim. Bol bol yemek yiyelim artık. Şimdi ben bunun galiba bagajını açamamıştım. Aa, açmışım. 99 kilo alıyor. Buna gerek var mı? Kalsın ya. Bu kalsın, diğerlerini harcarım. Mesela bu ne?
Herhalde bu iş bir şey yaramıyor. Bakayım şöyle. Aynen iki tane şey var. Aa, anahtar var burada. Kimin anahtarı? Hangi arabanın anahtarı bu? Bunun değil. Bunun mu? Evet bunun. Bunun anahtarı galiba ama yine bizde şey var. Bunun benzini yok. Dur hatırladım. Zombi gelmiş mi gitmiş, neyse. Zombi gitsin. Kalsın, şuna bakalım. Depodan benzin çekti önce motor. Girelim arabaya. Bunda ne var? Ya bir şey yok. Düz kontak yapmaya gerek yok. Arabayı zaten her şeyini alacağım. Ben sadece şu bagajda bir şey var mı diye merak ettim de. Burayı açamıyor zaten. Neyse şu arabayı biraz soyalım. Ama ilk önce bir etrafıma bakayım. Şöyle kimse var mı? Tamam, kimse yok. Bu arabaya çok şey çıkartırım. Aa, bunun şeyi nasıl açılıyor? Bu araba hala kilitli. Bir dakika. Bir arabayı bir çeksem. Böyle açık alana. En benzini vardı bunun galiba. Heh. Şuraya doğru çekeyim. Pardon. Lan bu ne? Heh. Tamam baba. Ben sana şey yapamıyorum ya. Aa bak zombiler geldi. Sesi duyup. Hop. Gelin bakalım. Zombi öldürmek çok zevkli bu oyunda ya. Katana modum vardı benim, onu aktif etmeyi unutmuşum bak. Onu dün aklıma geldi. Eklerim bir ara. Tamam, kimse yok. Aa, açabiliyor, tamam. Burada durmamız lazım. İnşallah zombiler gelmez. Dur. Heh. Uf, her şey çok iyi durumda, güzel. Mükemmel. Mükemmel. Bagajı da varmış da. Bagajı niye açamadım ben? Bir dakika. Bagajda bir şey var mı diye merak ettim. Tamam. Tüm kapıların kilidini aç dedik. Yine bagajdan bir şey alamıyoruz ki ama. Ha. Biraz daha mı geri gideceğim? Yok. Hiçbir şey alınmıyor. Neyse biz boş ver. Aküyü sökelim. Aküyü maküyü hep sökelim. Aküyü söktük. Güzel. Ağır araç aküsü bakın. Çok iyi, mükemmel. Bizim arabanın ne eksik ona bir bakacağım. Motor parçalarını alamıyorum. Niye? İngiliz anahtarı yok. İngiliz anahtarı nasıl yok ya? Var ya abi.
Tamam. Motor parçalarını al. Önemli değil. Motor parçalarını sen al. Uf, 13 tane verdi mesela. Güzel. Bizim arabamızda ne eksik ona bir bakalım. Çok hoş. Şu tencere mencere niye bırakmadım ben ya? Olacağım bunlar ne alakalı? Tamam. Şöyle açalım. Bunların zor açılıyor herhalde. Mesela motoru kötü durumda. Kaputu kötü durumda. Aküsü çok iyi. Ön frenleri alırım. Sağ kapıyı alırım. Ön cam yok. Şu motoru tamir ettiğim. Tamam. Bagajı yok mesela, sıfır diyor. Bunu onarırız. Ön cam alırız. Koltuklar da kötü. Kalorifer kötü. Sağ ön frenler kötü. Far kötü. Motor tamir oldu mu? Tam tamir olmadı. Şu arabanı da alacağım. Bu araba beni deli etmişti. Hatırlıyorum. Bunun bagajını açamadık bir türlü değil mi? Şimdi açılacak mı? Bakın açılmıyor yine. Ben deli olmuş. Bu neyin anahtarı acaba? Ben bu arabayı deliyim aynen. Bug olmuş herhalde. Bunu her şeyini sökelim. Bu ağır araç mı sayılıyor ama? Akü eksik diyor. Motor parçalarını al. Bunlar önemli değil. Tamam. Kaç motor parçası verdi? 6 verdi. Çok vermedi ama olsun. Küçük arabanı falan hep alacağım. Motor parçalarını. Bunları da yere at. Bunlar önemli değil. Aa, ben bunu niye kapattım? Pardon. Şimdi motoru yine tamir et. Motoru fullleyelim ya. Motor fullensin. 65 oldu mesela. Şuradaki motor parçalarını yapalım. Sende kaç ne kadar var baba? Sende daha varmış ama yine alalım. Şöyle. Tamam. Tamir diyelim. 168 oldu. Ben bunu %100 yapacağım. Buraya gelmişken yapayım. Şunların falan var mı acaba? İnşallah vardır. Motoru inşallah. Oo, 108. Orayı hiç tamir edemiyoruz. Motor gitmiş zaten. Her şey gitmiş. Evet. O zaman bunu da öyledir herhalde. Susamışım. Aynen. Aa, alabiliyorum. Biz alabildiğimizi alalım da abi.
Sıfır olsun. O zaman bunu da alabilirim mantıken. Onda %8'di. Ona niye sağ tıklanmıyor? Neyse. Kaç tane verdi? Hiç vermemiş. Aa, hiç vermedi. Hop diyoruz. Şu arabayı kinliyiz. Tekerleme mekerleme her şeyi sökeceğim ben. Şu motor parçalarını al. Kaç oldu? 5 oldu. Bunu da al. Bunu kullanmam ben ya. Burayı full sökelim. Motor parçalarını al. Bu büyük mü sayılıyor? Büyük araba sayılıyor değil mi? Şunun kaputunu sökelim. Oo, çok ağırlık yaptık bir dakika. Çabuk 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 çabuk. Kaputu yere bırak. Aslında bunu tamir edebiliyor muyuz? Tamir edebiliyormuşuz. Niye şey yaptık? Hem metal işlememiz de gelişir. Bence tamir edelim. Yedekte kalsın. Ağır araç kaputunu alalım. Arkaya at. Tamam. Yedekte kalsın. Diğer arabaların için. Şunu onarırız. Otoparklarını tamir et diyelim. Aküyü de yanımıza alalım. Ne demiştik? Süspansiyon, kalorifer. Süspansiyon ne alaka ya? Sağ ön fren, sol ön fren. Bunları alabiliyor muyum? Herhalde lastik kaldırmam lazım. Bunların da zaten şey. Evet. Bunlarla uğraşma. Onlarla uğraşma. Neyse. Tamam, arabayı tamir edebildiğim kadar ettim. %100 yapamadım ama. Şöyle bakıyorum yakında araba var mı diye, yok. Neyse gidelim biz arkadaşlar. İşimiz uzun. Benim benzin bidonlarım burada mı? Bakalım. Hemen benzinliğe gidip benzinini dolduralım. Vallahi sırtıma yerleşir. 4 tane boş benzin bidonu var. Bunların hepsini alalım. Tamam. Bak yine çıkamıyorum, deli oldum. Hı. Hem bunun benzinini fulleriz. Ha, full'e yakın mı zaten? Şöyle şurada bir araba var. Oraya da bakarız, sıkıntı yok. Sinirim bozulmuş çünkü kanlıyım. Suyum nasıl yok abi burada? Otomatik su içme kapalı mı? Otomatik su içme etkinleştir diyelim. Buralarda araba var. Buralar güzel. Benzinlik burada değildi yalnız. Şeylerdeydi de niye bu kadar çok zombi var ya? Vay otobüs. Üf, o otobüs daha güzel ama. Oraya da onu da alacağım. İki otobüs kullanırız. Otobüs çok iyi oyunda.
Aa, yanlış yere geldim bir dakika. Oğlum burada niye kadar zombi var? Bu ne? Ay bir de burada kaldım kaldım kaldım, geri git. Bu zombiler ne böyle abi? Onların hepsini avlayamam ki. Silahım keşke yanımda olsaydı ya. Lan tam zamanında silah almadım he. Ben buraya gelip benzin dolduramam ama. Zombileri bir çekeyim o zaman. Yukarıya doğru. Yukarıya doğru çekelim. Hatta direkt buradan tüyelim ya. Hiç şey yapmayalım. Risk atmayalım kendimize. Ben buraya silahla da gelirim. 2-3 tane silahla geleceksin buraya. Öyle boş gelmeyelim. Hem silahları boşuna mı aldık? Kullanmıyoruz. İşte tamire mamire başlayalım. Tel boru lazım. Bize ne lazım? Küçük şey falan lazım değil mi? Onlar bizim arabada mı kaldı bütün şeyler, lootlar? Şunu yiyeceğiz. Arabada kaldı büyük ihtimalle. Şey kutusuna gerek yok. Aynen arabada kalmış bizim. Materyaller. Hemen bakalım. Boş bunları dolduramadık. Kusura bakmayın. Heh, bir tanesini al. Küçük metal parça al. Şuraya koy. Burada değilmiş. Nerede ya? Bizim lootlar nerede ha? Metal saç. Alabildiğimi alayım. Tamam. Başka bir şey istemiyor herhalde. Azmış lan bizim loot. Ben çok sanıyordum. Biraz daha loot'a çıkmamız lazım arkadaşlar bizim. Lootumuz çok az. Metal loot'una yine çıkmamız lazım. Telden de alayım biraz. Çivi de ver. Ne bileyim lazım olur. Şu arabayı tamir edecektik değil mi? Aynen. Tamam. Kaputu onar. Başarı ihtimali %100. Onlar da mı bu kadar mı? Metal, küçük metal saç, metal saç. Küçük metal saçları kullan. %76 oldu. %83. Ve 10 cam falan da almadım bak, %90. Şunu yapalım. Hadi.
795 bir tane daha yaptık mı tamam. Buraya koruyucu morucu takacağım işte. O yüzden metal işleme lazım. Metal işlemem ne durumda? Çok kötü. Ben bunu kasarım. Hatta şimdiden başlayacağım kasmaya. Ben burada bölüm bitireyim. Zaten geri kalanını ya hızlandırırım ya da hiç koymam. Ya da birkaç parça koyarım. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu kadardı. Hoşçakalın.